Sevgili canım arkadaşlarım, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma, evimin bahçesine eksi on dört derecede size bu çekimi yapıyorum. Üşüyorum. Ağzımdan zaman zaman dumanlar çıkıyor efendim. Ee, hoş geldiniz. Evet, sizlerle şimdi söz vermiştim. Gezegen dizilimini e, anlatacağım. Neler olabilir, hayatımızda nasıl etkiler olmuş. İşte efendim ilk defa olmuyor, tarihte de olmuş. Size astrofizikçi yeğenimden de böyle ufak ufak bilgiler aldığımı ve bu bilgiler için ayrı bir e, video çekeceğim. Canlı yayında konuşmayalım, bölünüyoruz demiştik. Bugün şimdi size bu videoda bu gezegen dizilimleri, nadir zamanla ilgili bilgi vererek e, bu videoyu sonlandıracağım sevgili arkadaşlar. Öncelikle evet on dört Ocak'ta ülkemiz için çok çok önemsediğim bir e, dolunayı yaşadık. Ne demiştik efendim? Bu dolunay bambaşka bir dolunay diye ve etkileri uzun süreye de yayılacak. Bunu bir kere unutmayın. Gözlemleyin. Bakın on dokuz Ocak çok çok önemliydi aslında tarih. yirmi bir Ocak itibariyle bu gezegen de, e, dizilimini, artık bu enerjileri bizlere sonuçta yansıttıkları vibrasyonları var efendim. Bu bir kere inkar edilemez. E, bunu göz ardı etmeyelim. Hani genç nesil bir astrofizikçi de bunu kabul ediyor. Yer küredeki olaylarla, insan hareketlenmeleriyle, insanların fizyolojik ve psikolojik durumlarının da etkilendiğinde astroloji gibi o da bizimle aynı fikirden, e, aynı e, pencereden gök kubbeye bakıyor. Şimdi böylesi dönemler doğal olarak huzursuz olabiliriz sevgili arkadaşlar. Ee, bir Kova burcunda yeni ay gerçekleşecek. on iki Şubat'ta bir Aslan Dolunayı gerçekleşecek. Biliyorsunuz bunların videolarını biz sizlerle paylaştık. Vakti gelmeden önce yirmi sekiz Aralık günü de bu ülkemiz için çok önemsediğim, hani yıllık solar return kardinalimizi de tam tetikliyor. Benim için hani çok önemsediğim ve tedirgin eden dolunaylardan bir tanesi dediğimi hatırlıyorum. Videolar kayıtlıdır, dönüp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Biliyoruz ülkemizde değil mi? Bir günlük yas ilan edildi, yangınlar çıktı, yangın çıktı sevgili arkadaşlar. Daha öncesi Los Angeles'ta. Bakın Mars'ın zaten dünyaya ne dedik? Mars örtünmesi olacak dedik. Mars'ın dünyaya en yakın geçiş pozisyonu bu çarpı üç enerjiyle girdiğimizi lütfen bu iki bin yirmi beş yılında e, unutmayalım sevgili dostlar. Giriş anına ay sınır aşımında, bir de buraya Mars'ın çarpı üç sınır aşımı, dubaları aşmış, okyanusta gitti. Karşısına ne çıkacağı belli değil. Hani dedim ya, bu kamyon nereye devrilecek belli değil sevgili arkadaşlar. Böyle dünya geneline de gözlemleyelim. Böylesi nadir zamanlarda neler olmuş. Bakıyoruz değil mi? New York, e, Los Angeles'ta ciddi yangınlar oldu. İnsanların canı yandı. Bizim ülkemizde de yandı. Hatta size bir canlı yayında şunu dedim sevgili arkadaşlar. İşte birçok yerde post görüyorum. Türk arkadaşlarım birçok ünlü sayfalarda da görüyorum. E, Gazze'nin intikamı alınıyor türünde. E, hatırlar mısınız? Yaklaşık bir on gün önceki canlı yayınımızda ey Türk halkı sizi uyarıyorum, ağzınızdan çıkana dikkat edin diye. Hatta altı Şubat depremi o zaman biz neyin e, intikamını, bedelini ödedik diye konuşmuştuk deprem zamanında da. Ağzımızdan çıkanlara öylesi bir dönem ki bakın dikkat, e, fazlasıyla dikkat etmemiz e, gerekiyor. Benim yaşadığım dolandırıcılık olayını da biliyorsunuz. Ağızdan çıkanlar şu dönem hepimiz için çok çok önemli sevgili dostlar. Bireysel olarak böylesi dönemlerde huzursuz, stresli olabiliriz. Ülke astroloji haritamız içinde önemlidir tabii ki bu altı gezegen dizilimi. Şubat'ta yedi gezegen dizilimi olacak sevgili dostlar. Tarihe dönüp bakacağız. Yani bu etkiler bizi fazlasıyla e, etkiliyor. Fakat unutmayın, sonuçta herkes bireysel doğum haritasına göre etki alır canım arkadaşlarım. O yüzden pozitifte kalın. Sadece size söz verdiğim için bu videoyu çekiyorum ve biraz da astronomik olarak bu olaylar, astrolojik olarak yerkürede neler olmuş geçmişte şöyle bir iki e, giriş yapacağım. Bunlara da bakın. Lütfen korkmayın. Herkesin e, bireysel haritasına göre etki alacağının farkında olun. Pozitifte kalın. Yaratıcıya, yaradanımıza güvenelim derim sevgili dostlar. Böylesi dönemler ruhsal sıçramalarımıza da sebebiyet verebilir. Bunu da göz ardı etmeyin. Onun için ruhunuza odaklanın derim sevgili dostlar. Ve ülke astroloji haritamız için gerçekten önemli bir zaman olduğunu iki bin yirmi dört girişinden beri iki bin yirmi üç kapanışıyla hatta konuşmaya başladığımızı tekrar hatırlatıyorum. Çok önemli bir zaman sevgili dostlar. Ee, geçmişle yüzleşeceğimiz bir iki bin yirmi beş yılına, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi yılına girdiğimizi tekrar bu videoda söylemek istiyorum. Geçmişle yüzleşme zamanı olacağı için unutmayın bunu, ay tutulması zamanı da söylemiştik. Ee, kimimizin o başımızı akvaryumlarımızdan, Neptün Balık burcunda biliyorsunuz iki bin on birden beri çıkartırken gerçeklerle yüzleşmek, görmek istemediği gerçekleri göreceği için önümüzdeki bir buçuk iki yıllık süreçte biraz canı acıyabilir, üzülebilir diye şimdiden de söylemek isterim. Yani psikolojileri de bozabilir açıkçası sevgili dostlar. Geçmişle yüzleşme varsa işin içinde, onun için bir kez daha ben canım arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Sağduyulu olmalıyız. Birliğimizi, beraberliğimizi, bütünlüğümüze zarar vermemeye özen gösterelim sevgili dostlar. Unutmayın, kadersel bir zamana doğru hep birlikte ilerliyoruz. Muhteşem bir şekilde gök kubbede, değil mi, yaratıcı nasıl muazzam bir sistem kurmuş. Hepsi adeta inci gibi hizalanıyor sevgili dostlar. Tabii ki kendi yörüngelerinde, kendi açısal bağlantılarına devam ediyor olacaklar. Bu muhteşem bir şey bana göre, benim bakış açıma göre. E, Venüs en e, parlak haliyle sevgili dostlar batı ufkunda gözlemleniyor olacak. Satürn keza yine aynı şekilde gün batımından sonra ufkun üstünde gözlemleniyor olacak. Neptün'ü, Uranüs'ü tabii ki bunlar jenerasyon gezegenleri ve Satürn ötesi bir alemden bahsediyorsak bunları yerden bakışla, teleskopla e, görmek gün batımından sonra mümkün olur. Jüpiter zaten retro seyrinde biliyorsunuz. Dünyaya en, e, kendi yörüngesinde gezegenler retro pozisyonundayken E, gece saatlerine kadar da böyle e, çok net bir şekilde Jüpiter de orada olacak sevgili dostlar. Mars Zaten aylardır dediğim gibi konuşuyoruz. Bugün gelmeden biz bunları sizlerle konuşmaya başlandık. Bu heyecanlı dizilim var gök kubbede. Ee, şimdi sevgili dostlar ve şunu da söylemek istiyorum. on dokuz Ocak, bunları hep her gün canlı yayınlara yaptığımız için canlı yayınlarda konuştuk. Venüs-Satürn kavuşumunun, bu e, kavuşum ve hizalanmanın İstanbul'a iz düşümü olduğunu hatırlarsanız canlı yayında konuşmuştuk. E, bunu bize anlatıyordu. Özellikle böylesi bir dönem Bolu'da yangın çıktı. Ülkemizde e, yas ilan edildi. Umuyorum bir daha e, böyle bir şeyi deneyimlemeyiz. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir halk e, böyle bir acıyı deneyimle, deneyimlemesin sevgili dostlar. Unutmayın, geçmişte de benzer olmuş hizalanmalar e, manevi derin anlamda da değişimleri beraberinde getirecektir diye eklemek isterim. Mesela bin dört yüz altıya baktığımızda burada Johannes Kepler Jüpiter ve Satürn hizalanmasını gözlemlemiş. Jüpiter'in e, uydularını keşfetmiş aynı zamanda. Demek ki bu dönemde baktığımızda bilimsel bir devrim vardı diyebiliriz sevgili dostlar. Birçok gezegenin hizalanması yine tarihte büyük depremlerle, volkan aktiviteleriyle ilişkilendirilmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları sizinle paylaşıyorum. Bugün de o zaman sismik hareket mi olacak, büyük değişim mi olacak? Bakın hem bilimsel anlamda bir devrimden bize bahsediyor. İnsanlığa katkı sağlayan olaylar da olacak demek ki toplumsal anlamda. Tabii ki doğal afetler, volkanik aktiviteler böylesi bir dönemde yaşanması gayet e, normal. Bunları örnek olarak paylaştığımızı unutmayın. E, her ne kadar doğal felaketler de olsa bunun yanında olumlu toplumsal değişimleri, büyük değişimleri göreceğiz. Büyük hizalanmalar sevgili arkadaşlar bunlar. altı gezegen ve Şubat'ta yedi gezegen. yedinci yüzyılda Venüs, Mars, Satürn, Jüpiter hizalanması var keza yine. Baktığınızda büyük saldırılar var ve tarihçiler o zaman e, notlarda şu geçiyor. Büyük sosyal, toplumsal ve politik değişimler olarak kaydedilmiştir. Hatırlarsanız bu yaz Jüpiter-Mars kavuşumu, Satürn e, dikleşmesi zamanında da bunu size eski alimler der ki böylesi dönemler büyük köklü değişimler, sosyal değişimler, politik değişimleri beraberinde getirir ve etkileri bu enerjinin uzunca zamana yayılır diye konuşmuştuk sevgili dostlar. E, Merkür, Venüs, Jüpiter, Satürn, Mars'ın hizalanması var bin beş yüz yirmi dörtte. Büyük sel felaketleri. Bakın yine bir karşımıza doğal afetlerle ilişkilendirilmiş ve beraberinde sosyal huzursuzluklara da yol açmış sevgili dostlar. Bunlar hani böyle her ay, her yıl olan değil, bu büyük hizalanmalar ortalama beş yüz ila bin yıl arasında olmaktadır sevgili dostlar. E, ay sonuna doğru Şubat'ta Merkür'ün de burada e, katıldığını göreceğiz. E, şimdi tarihe baktık ne? Bunlar bir de çok az bizim baktığımız, çok daha detaylı da bakmak lazım tabii ki. Tarihte büyük olaylarla ilişkili olduğunu görüyoruz. Demek ki böylesi dönemler bireysel olarak kendimiz hayatımızda, dünya genelinde, ülkemiz genelinde huzursuz, stresli, beraberinde ama unutmayın değil mi? Bir kaos olacak ki bir düzen gelecek arkadaşlar. Uranüs lazım. Bak Uranüs böyle ufkun üstünde Ee, orada sevgili arkadaşlar teleskopla bakın, kendi yörüngesindeki bile dönüşü asi, tuhaf, hani böyle bunu da girip e, NASA'nın sitesinden bakabilirsiniz. <clears throat> Ve Boğa burcunda. Boğa burcunda rahat edemediği bir yerleşimde. Ey insanoğlu uyan diye zaten çok zile bastı sevgili dostlar. Şimdi o çalar saat, bunları konuştuk. Çok fazlasıyla çalıyor artık, uyandırıcı bir enerji demek ki. Kolektif gezegenler var bakın arkadaşlar. Neptün ve Uranüs'ten bahsediyoruz. Demek ki kolektif olarak bütün dünya halklarını yakından ilgilendiren değişimler, olaylar olacak. Tabii ki bunun içine böylesi doğal afetleri de e, alabiliriz. Üzgünüm. E, ben de bu dünyada yaşıyorum. Bunu keyifle sunuyorum zannetmeyin. Her seferinde de konuşurken diyorum ya, ben de çok korkuyorum sismik hareketten. Ha, deprem anksiyetem var diyemem ama etkilenirim. Korkarım ben de her insan gibi. E, herkesin doğum haritasına göre etki alacağının farkında olun. Lütfen pozitifte kalın ve bizi yaradan Rabbimize her birimiz güvenelim. Hep konuşuyoruz değil mi? Bir de ilahi kader var arkadaşlar, tecelli edecek. Ne dedik iki bin yirmi beş yılı için? Tekrar hatırlayın. Şöyle bir düşünün. Hani görmezden geldiğimiz gerçeklerimizle bizi yüzleştirecek, unuttuğumuz yaratıcımızı, ölümü hatırlatacak zamanlara doğru ilerliyoruz. Bunu hatırlamak da ben kötü değil diye düşünüyorum, değil mi? Belki insanoğlunu yaşayacağı bu dönem silkeler, kendine getirir ve ay altı aleme de bizlere de huzur gelir, iyilik gelir. Çocuklarımızın ee, kahkahaları gök kubbeye yükselir diye de eklemek istiyorum. Büyük hak edişler zamanıdır sevgili dostlar. Artık ay altı alemde yaşayan büyük kasırga, kıyısından köşesinden ülkecikler, kıtacıklar, e, ruhlar, bütün yaratılmış canlılar, unutmayın, herkes üzerine düşen hak edişlerini toplayacağı bir zamandadır benim bakış açıma göre. Hayırlar getirsin. Evet, yirmi dokuz Ocak'ta gerçekleşecek bir isyankar, sağ solu belli olmayan hayli çıkarcı bir yeni ay ve on iki Şubat'ta gerçekleşecek, hani adına yakışır aslan gibi kükreyerek dolunay enerjisi, ay altı alemde yaşayan biz ruhları, bak nadir gezegen dizilimi, gezegenleri dizerken inci gibi gök kubbede yaratan bizi de böyle titreterek inci gibi dizerek kendimize getirebilir arkadaşlar. Evet, bu videolarımız dünya astrolojisi olarak sağ solu belli olmayan kova yeni ayı ve adına yakışır şekilde hani böyle bizleri ürkütecek, aynı zamanda kendine getirecek stresli de bir aslan dolunayı videomuz sizlerle videolar bölümünde kayıtlıdır. İsterseniz, dilerseniz dönüp dinleyebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızı bize iletmeyi unutmayın. Her akşam YouTube TugbaSunAkademi kanalımızda canlı yayınlarda görüşmek, buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.